Abla, Orhan ilaçları yazdırmaya gitti.
Ay.
Gelsin hemen gideriz.
Tamam canım. Tamam gideriz.
Çok sağ ol abla. Nasıl da ilgilendiler. Hiç bu kadar incik cincik muayene olmamıştım.
Canım benim.
Senin de vaktini aldım.
Aa, olur mu öyle şey? Bu her şeyden önemli.
Allah en kısa zamanda sana da nasip etsin abla.
İnşallah. Mehmet'e her şeyimi verdim. Bir tek çocuk kaldı.
Bak o da olsun, her şey tam olacak. Bir olsun Mehmet abi delirir valla.
İnşallah.
Rukiye'm yazdırdım ilaçları.
E hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Hala canın salep çekiyor mu Rukiye'm?
Yok artık istemiyorum. Ama şöyle buz gibi bir karpuz olsa.
Karpuz mu? Delirdin mi Rukiye'm? Nereden bulayım karpuzu sana?
Ne alırsınız? Mehmet Bey? Yıllardır hiç uğramadınız.
Evet.
Her zamanki gibi kahve mi?
Evet.
Efendim canım.
Günaydın.
Merhaba.
Müsait misin?
Müsaitim, ne oldu?
Yok bir şey. Öylesine aradım.
Mağazaya girdim şimdi. Hastaneden döndüm. Mehmetciğim bebek çok iyiymiş.
Buna sevindim.
Sen ne yapıyorsun canım? Ha? Sesin pek iyi gelmiyor.
Canım, biraz ara vermiştim ama şimdi yine işe dönüyorum. Gümüş.
Mehmetciğim bir şey mi oldu?
Yok, hayır. Sadece söylemek istedim de. Seni seviyorum.
Ben de.
Nihan Hanım. Telefonunuzu arabada unutmuşsunuz. Çalıyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim?
Kiminle görüşüyorum?
Buyurun Nihan ben. Alo? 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 Mehmet?
Ne haber Gümüş?
Pınar, uygunsan görüşebilir miyiz?
Aa, bir şey mi oldu?
Pınar lütfen konuşmamız lazım.
Ay çok üzgünüm Gümüş. Defne'nin kreşine gitmem gerek. Öğretmenlerine görüşmem gerekiyor. Bir sorun varmış sanırım. Akşama konuşalım.
Tamam Pınar, akşama görüşürüz.
Tamam canım. Üf, lanet olsun ya.
Engin, rahatsız etmiyorum değil mi?
Aa, olur mu öyle şey Gümüş Hanım, aşk olsun.
Vaktin var mı?
Gümüş, iyi misin sen?
Engin hiç iyi değilim. Biraz konuşabilir miyiz? Konuşmaya çok ihtiyacım var.
Tabii Gümüş, hemen.
Komadan çıktığım sabah odada seni aradı gözlerim. Hemen haber versinler istedim sana. İyi, kendine geldi desinler diye. Ama birden vücudumda gariplik hissettim. Belimden aşağısının tutmadığını. Bir daha hayatım boyunca yürüyemeyeceğimi öğrendim. Ama o an hiçbir şey umurumda değildi. Senden başka. Bunun seni, bizi, ilişkimizi nasıl etkileyeceğini düşündüm. Senin yıllarca bitmeyecek bir vicdan azabı yaşayacağını. İşte o zaman bir karar vermem gerektiğini anladım. Sana öldü demelerini istedim. Hastaneden çıkar çıkmaz Almanya'ya, teyzemin yanına yerleştim. Bir sürü tedavi yöntemi denediler. Ama hiçbiri sonuç vermedi. Mesleğimi, ülkemi, ailemi, hayatımı. En önemlisi seni kaybettim.
Hayır, kaybetmedin. Terk ettin. Kimseye seçme hakkı bırakmadan kaçtın.
Anlasana Mehmet. Bütün bunları sen de acı çekme diye yaptım.
Öyle mi?
Sen gittikten sonra neler yaşadım hiç düşündün mü? Ne kadar çok acı çektiğimi. Her gece ölüme yattım Nihan. Seninle geçen her saniyemi unutabilmek için bir yıl boyunca her gece içtim. Ayık olduğum bir sabah bile olmadı. Mezarının yanında uyuyakaldığım gün donmak üzereyken hiç tanımadığım insanlar tarafından hastaneye kaldırıldım. Ailemi, herkesi o kadar çok üzdüm ki. Her gün kendimi, onları cezalandırdım. Hiç tanımadığım bir kadınla evlendirildim Nihan. Bak, nelere mal olmuş kararım. Ya aklım almıyor Nihan, bunu nasıl yapabildin anlamıyorum. Keşke kaçmak yerine kalmayı deneseydin. Ben seni her halinle kabul etmeye hazırdım. Nihan, ben seni öyle sevmiştim ki. O kadar çok sevmiştim ki. Birlikte cehennemde bile yaşamaya razı olacak kadar çok. Şimdi de bunu bana iyilik olsun diye yaptığını söylüyorsun. Ben senden böyle bir iyilik istemedim ki.
Özür dilerim. Belki de sen haklısın.
Yapma Nihan. Yapma. Hangi özürle çektiğimiz acıları silebilirsin ki? Keşke hiç karşılaşmasaydık. Keşke hep ölü kalsaydın benim için. Sevdiğim kadının beni onun acısını paylaşamayacak kadar aciz görmesi beni daha da yıktı.
Ben ikimiz de acı çekmeyelim diye yaptım Mehmet. İkimizi de bu tekerlekli sandalyeye mahkum etmemek için.
Ne olursa olsun bunu benden saklamaya hakkın yoktu. Sadece kendi hayatını değil, benimkini de çaldın.
Evet. Keşke karşına çıkmasaydım. Keşke öldü bilseydim beni. Seni aramam da hataydı.
Nereye?
İşte şimdi gerçeği biliyorsun. Mutlu musun?
Şimdi doğru anlamış mıyım söyle. Trafikten hiçbir şey anlamadım ki. Şimdi sen kızı aradın.
Evet.
O da ben Nihan dedi.
Hı hı.
Aradığın numarada Mehmet'e mesaj çeken numara, öyle mi? Peki bu kız İstanbul'da mı?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Belki daha gelmemiştir diyeceğim ama küçük bir ihtimal. Bence kız burada Gümüş. Mehmet aradığına göre. Ulaşmak da isteyebilir. Hatta belki görüşmek de. Ya peki Mehmet'in hiçbir fırsatı olmadı da sana söylemedi aradığını, mesaj attığını?
Oldu. Aslında oldu tabii de.
Gümüş, yani Mehmet bunu saklıyorsa görüştüklerini de saklayabilir. Tabii canım, görüşmemiş de olabilirler tabii. O zaman da ortada saklanacak bir durum yok demektir.
İçim daralıyor ya, ne yapacağım, nasıl davranacağım bilmiyorum.
Bilirsin, bilirsin. Şimdi aklın karıştı biraz o kadar.
Engin ya, toplantıya da çok az kaldı. Ben gelmesem idare edebilir misin ne olur?
Ederim etmesine de gel şu toplantıyı boş verelim, biraz daha dolaşalım ha, ne dersin?
Olur, dolaşalım.
Toparlan artık lütfen.
Nasıl abla? Nasıl? Şu halime bak. Eski Nihan'ı görebiliyor musun sen? Ben hatırlamıyorum bile artık. Herkese yük oluyorum. Oğluma bile.
Saçmalıyorsun Nihan. Mehmet şok oldu. Ona biraz zaman tanıman gerek.
Yok. O haklı. Ben insanların hayatını bozuyorum. Kararımın arkasında durmalıydım. Buraya hiç gelmemeliydim. Onunla konuşmamalıydım. Hayal artık. Her şey hayal abla.
Sizin bir çocuğunuz, bir geçmişiniz var Nihan. Hiçbir şey hayal değil. Mehmet'e çocuğunuz olduğunu söylemek zorundasın.
Değilim abla. Mehmet bana çocuğumuz ya da acıdığı için gelsin istemiyorum. Şimdi bir de çocuğu olduğunu öğrenmesinin ne faydası var? Onun artık bir hayatı var. Ve orada ne bana ne de Mehmet'e yer var. En iyisi bizim oğlumla kendi hayatımıza geri dönmek.